GaN, yani galyum nitrür, güç elektroniğinde devrim yaratan bir yarı iletken malzemedir. En büyük farkı, geniş bant aralığına sahip olmasıdır. Bu özellik, ona çok daha yüksek kırılma voltajına dayanma ve çok daha düşük iletim direncine sahip olma imkanı verir. GaN transistörler, silikon tabanlı MOSFET'lere göre aynı boyutta daha yüksek güç yoğunluğu sağlar. Bu sayede daha küçük devreler, daha az ısı ve daha yüksek verimlilik mümkün olur. Ayrıca anahtarlama hızları olağanüstüdür. Bu, yüksek frekanslı D C D C dönüştürücülerde ve R F uygulamalarında ciddi avantaj sağlar. Düşük gate yükü sayesinde sürücü devreleri daha az enerji harcar. Bu da toplam sistem verimliliğini yükseltir. GaN'ın termal performansı da dikkat çekicidir. Daha az ısı üretir. Bu yüzden daha küçük soğutma sistemleriyle çalışabilir. Tüm bu özellikler, onu hızlı şarj cihazlarından beş G baz istasyonlarına, radar sistemlerinden elektrikli araç güç modüllerine kadar geniş bir alanda vazgeçilmez hale getirir. Kısacası GaN, hız, verimlilik ve kompakt tasarımı aynı potada eriten, geleceğin güç elektroniği çözümüdür. Videonun geri kalanını görmek için Elektronik Bilgi Bankası YouTube kanalıma beklerim. Kanalıma abone olun ve elektroniğin gizemli dünyasını keşfetmeye başlayın.